Arkadaşlar merhaba, atmosfer ve sıcaklık ile devam ediyoruz. Büyük iklim tiplerinden önce ilk başta bunları bilmemiz gerekiyor. Bunları bildikten sonra da iklim tiplerine geçeceğiz. Gelelim atmosfere. Atmosfer neydi? Yeryüzünü saran hava tabakasına biz atmosfer diyoruz. Atmosferin etkilerinden değildir diye Ö S Y M sordu. Bu maddeleri tek tek bilmeniz gerekiyor. Aşırı ısınıp soğumayı engelliyor, dengeliyor havayı. Canlılara yaşam alanını zaten oluşturuyor. Hava buharı, su buharı. Güneşten gelen zararlı ışınları engelliyor. Meteorları parçalıyor. Gölge yerleri aydınlatıyor. Hava olaylarını oluşturuyor. Ses ve ışığı iletiyor. Bu maddelerin hepsini tek tek bilmeniz gerekiyor. Gelelim atmosferin katmanlarına. İlk katmanımız troposfer. İlk katman olduğu için yeryüzüne en yakın olan troposfer. Burada su buharının yüzde yüzü bulunur. Yer çekimi en fazladır. Yatay ve dikey hava hareketleri görülür. Yatay hava hareketimiz rüzgar, dikey hava hareketimiz ise yağış olarak geçiyor. Ekvatorda kalınlığı en fazla olan katman niye? Çünkü yağış, nem, buharlaşma fazla olduğu için. Stratosferde ozon tabakası ve sadece yatay hava hareketleri görülür. Yağış olmadığı için de uçaklar bu katmandan uçar. Mezosfer, orta katman, göktaşlarının yanması, parçalanması bu katmanda görülüyor. Termosfer, kutup ışıkları, gazlar iyon halinde, o yüzden radyo dalgalarını yansıtıyor. Burada bulunuyor. Egzosfer, yer çekimi en az çünkü en dış katman, o yüzden haberleşme uyduları da bu katmanda yer alıyor. Sıcaklığa geçtiğimizde yükselti arttıkça ne olur? Sıcaklık düşer. O yüzden sıcaklık düşünce de bitki ve tarım ürünleri çeşitleri azalır mı? Azalır. Ürünlerin olgunlaşma süresi artar. Kıyıda alçaklarda sıcaklık daha fazla olduğu için olgunlaşma süresi daha fazla. Ama yukarılara çıktıkça olgunlaşma süresi artıyor. Bu kıyı kuşağına baktığımızda ilk başta biz neyi görüyoruz? Nemli ve buharlaşmanın olduğu için, yağış da olduğu için geniş yapraklı orman. Soğuğa yani yükseğe çıktıkça karışık orman, yani hem iğne hem geniş yapraklı. Sonra soğuğa iyice gittikçe iğne yapraklı orman, sonra dağ çayırları, sonra da kutup kuşağına denk geliyor.
Dünyaya baktığımızda ise bizim otuz var, bir de yirmi yedi enlemimiz var. Bunlar sıcak kuşak, bu ikisi arası. Sonra ılıman kuşak, sonra da soğuk kuşak. Türkiye nerede? Ilıman kuşakta yer alıyor. Peki kuzey yarımkürede otuz, güney yarımkürede yirmi yedi olmasının sebebi neydi? Kuzeydeki karaların daha fazla olması ve daha sıcak olması. Güneyde okyanus daha fazla, o yüzden sıcaklık kuşağı yirmi yediye kadar denk geliyor ama kuzey yarımkürede otuz enlemlerini buluyor. Gelelim indirgenmiş sıcaklığa. İndirgenmiş sıcaklık yükseltinin baz almadan ölçülen sıcaklıktır. Mesela üç bin metrede hava kaç derece? on dereceymiş. üç bin metrede hava on derece ise deniz seviyesi kaçtı? sıfır metre. sıfır metrede kaç derece? Onu bulacağız. Her iki yüz metrede bir santigrat derece artıp azaldığı için üç bini biz iki yüze bölüyoruz. iki yüze böldüğümüzde on beş çıkıyor. Şimdi havada, yani yükseltinin fazla olduğu yerde on derece ise ve deniz seviyesi sıfırda kaç derecedir? Onu bilmemiz lazım. Yüksekte hava on derece ise alçaklara gittikçe hava ne olur? Sıcaklık artar. Burada on derece ise sıfır deniz seviyesinde yirmi beş santigrat derece. İndirgenmiş sıcaklığı bulduk. Demek ki neymiş? Yükselti baz alınmayacak. Sıcaklığı deniz seviyesine indirgeyeceğiz. Şimdilik bu konuda bu kadardı. Diğer konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.